Merhaba çocuklar. Nasılsınız? İyiyiz dediğinizi duyar gibiyim. Çocuklar, bugün harika bir tekerleme söyleyeceğiz. Ama ondan önce size bahsetmek istediğim çok önemli bir şey var. Hazır mısınız? Hmm, hazırız dediğinizi duyar gibiyim. O zaman bu önemli şeyden size birazcık bahsetmek istiyorum. Çocuklar, kimler Atatürk'ü tanıyor? Biraz düşünelim bakalım. Aslında hepiniz biraz tanıyorsunuz. Çünkü daha önce ben size okulda bahsetmiştim. Ama şimdi hatırlayalım biraz. Atatürk çok önemli bir askerdi. Hatırladınız mı? Evet, o bir askerdi. Şimdi biz de Atatürk'le ilgili bir tekerleme öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet. Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi. Bu güzel yurdu bizlere verdi. Yurdu bizlere verdi. Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk yoktu, düşman çoktu. Atatürk geldi, düşmanı yendi. Bu güzel yurdu bizlere verdi. Yurdu bizlere verdi. Evet çocuklar, bu güzel tekerlemeyi sizlerin de tekrar etmesini istiyorum. Hoşça kalın.